Hadi başlayalım.
Enteresan. Çok enteresan.
Aferin sana, süper.
Atatürk'ün devlet adamı olarak hem dünkülerden hem de şimdikilerden en büyük farkı Balkanlarda ve Selanik'te bir Türk olmak ne demektir? Fransızca dilini iyi biliyor. Çok iyi matematik bilgisi var. Parlak bir ataşe militer. Vefakar bir dost. Ama küçük Mustafa'nın her şeyden evvel bir ideali vardır. Zaferde kendisini yenen iki kere galiptir. Atatürk'ün mücadelesinden Türk gencine düşen pay, bu memleketi seveceksiniz ve onun için mücadele edeceksiniz.
Türk milleti zekidir.
Ben İlber Ortaylı. Neoskola'ya hoş geldiniz.
Hadi başlayalım.
Arjantin tango dans eden hiç kimse ağzında gülle dans etmiyor. Tango eğitimi aslında öncelikle iletişimi anlamakla başlıyor. Şundan kaçınmanız gerekiyor. Erkeğin sağ, kadının sol ayağıyla bir adımla başlıyoruz. Omuzlarınızı gözleriniz gibi düşünün ve onları birbirinden asla ayırmayın. Tangoyu kim yönlendirir? Bu çok önemli bir soru. Tangoda lider kim? Tango maruz kalınarak öğreniliyor. Ne kadar çok pratiğe, derse, müziği dinlemeye, şov izlemeye kendinizi maruz bırakırsanız o kadar çok öğrenebilirsiniz. Ben Buket Aktol, Neoskola'ya hoş geldiniz.
Bugün içinde yaşadığımız evren on üç nokta yedi milyar yıl önce hiç de böyle değildi.
Aslında Jesse Owens değildir Hitler'i stat'tan kaçıran atlet.
Peki gerçekten o gün neler oldu?
Roma sanatı Yunan'ın kopyasıdır. Bu da tamamen yanlış bir bakış açısı.
Bu yemeğin tadı güzel. Tamamen yanlış bir ifade. Niye?
Mantarı bilimsel bir netlikle tanımlıyoruz, bilimsel ismini koyuyoruz ve güncel bir kaynaktan yenebilirliğini kontrol ediyoruz.
Size şarkı yazmayı öğreteceğim. Biri size böyle bir şey derse ona inanmayın. Ben Alp Ersönmez. Bu eğitimde Çiçek Dürbünü grubunun Kimse Yok Mu parçası hangi safhalardan geçerek yayınlanmaya hazır hale geldi? Bunu izleyeceksiniz. Line check'leri yaptık, kulaklıkları taktık, enstrümanlar ellerimizde. Bir grup davulcusu kadar güçlüdür. Bitti. Bas gitar kaydına artık başlayacağız. Keyboard'a geçelim, hadi. Grupların da bir dış kulakla, yani bir aranjörle veya prodüktörle çalışırken dikkat etmeleri gereken bir konu var. Bir şeye dikkat etmeni istiyorum. Son nefesinde diyorsun.
Ha, son... Tamamdır.
Neoskola'ya hoş geldiniz.
O zaman gelin.
Başarının kendi içinde matematiksel bir formülü var.
Başarılı insanlarda ortak olan çok önemli bir şey var.
Başarı her gün tekrarlanan küçük çabaların toplamıdır.